İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun yargılandığı siyasi yasak davasında karar verildi. otuz bir Mart seçimlerinin iptali konusunda Y K S üyelerine hakaret ettiği gerekçesiyle yargılandığı davanın sonucunda İmamoğlu'na iki yıl yedi ay hapis cezası ve siyasi yasak cezası verildi. İmamoğlu'nun görevden alınacağı tartışmasında C H P'nin nasıl bir reaksiyon göstereceği merak konusu olurken, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'ın C H P kulislerinde konuşulan ifadeleri kamuoyunun gündemine oturdu. Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu'nun görevden alınmasına karşı C H P'li belediyelere istifa çağrısı yaparak "Herhangi birimiz görevden alınırsa hepimiz istifa edelim, sine-i millete dönelim" ifadelerini kullandı. Yaşananların ardından iddiaya ilişkin C H P Genel Başkan Yardımcısı Seyit Torun'dan konuyla ilgili bir açıklama geldi. Torun, Yavaş'ın açıklamalarından haberi olmadığını, gündeme gelmediğini belirtti. Kararı yetkili kurulların vereceğine vurgu yapan Torun, başkanların görevlerinin başında olmaları daha iyi olur. İstifa etmek çözüm değil. Vatandaşın verdiği iradeyi halk geri alır. Tepkiyle o görevi bırakmak doğru değil. Tam tersine sonuna kadar mücadeleyi götürmek lazım ifadelerini kullandı.